Monşerler diye küçümsenen büyükelçiler yurt dışında ülkemizi, yani her ülkenin diğer ülkelerde temsilciliği olan büyük elçiliklerinden bahsetmek istiyorum. Büyükelçiler politikacı değildir. Onlar o ülkenin tarihini, geçmiş binlerce yıllık tarihini bilen, bilmek zorunda olan donanımlı insanlardır. Çünkü ülkelerin birbirleriyle binlerce yıllık, binlerce yıl abartı değil. Yani bazı ülkelerin geçmişleri çok uzundur. Bundan dolayı da e, aralarında, her ülkenin kendi aralarında anlaşmalar vardır. Bunları bilmek zorundadır. Zaten adı üstü büyükelçilik, yani temsilci, o yurt dışında başbakan gibi, yani tam sorumlu. Yani hangi ülkeye gidiyorsa büyükelçi tam sorumlu ülkeyi temsil ediyor orada. Bu bütün ülkeler için geçerli. Bizim büyükelçilerimiz gerçekten de gerçekten de özel yetişmiş donanımlı insanlardı. Öyle politikala, politikayla falan e, tabii hepsinin kendilerine göre bir görüşü vardır ama ilk önce e, kendi ülkeleri gelirdi. Hatta e, herhalde benim çocukluk dönemime geliyor. Çok büyükelçiler Asala'ydı galiba, terör örgütü tarafından epey büyük ölçümüz, büyük elçimiz öldürülmüştü, suikastla öldürülmüştü. Şimdi e, mesela e, Dışişleri Bakanlığı'yla beraber çalışır büyükelçiler. Onun çünkü dışişleri, yani dış, dışarıdan e, temasları Dışişleri Bakanlığı e, kurar. Dışişleri Bakanlığı'nın bir özelliği vardır. Dışişleri Bakanlığı diğer bakanlıklara benzemez. Yurt içindeki e, diğer iç işlerine bakan bakanlıklara e, benzemez. Yurt dışını da Türkiye'yi temsil eder Dışişleri Bakanı ve bundan dolayıdır ki e, bazı hükümetler değişir, Mesela sağ parti yerine sol parti gelir. Fakat yeni başbakan olan kişi rica eder, der ki e, Dışişleri Bakanı kalabilir mi? Görevine devam edebilir mi? Çünkü yeni Dışişleri Bakanı demek e, konuya adapte oluncaya kadar, yani kadrolara, kadroları tanıyıncaya kadar zaten uzun bir süre geçiyor. Hazır orada konuya hakim, yıllardan beri o işi yapan, başarıyla yapan zaten Dışişleri Bakanı var. Onun için bazı dönemlerde hükümetler değişir fakat Dışişleri Bakanı'nı ellemezler. Yani çünkü bu e, vatanseverlikle ilgili bir durumdur. Yani normal iç politikalarla ilgili değil. Yani dışarıda temsil edildiği için o kişi özel donanımlıdır. Dışişleri Bakanları için söylüyorum. E, yurt dışında da öyle mesela hükümetler değişir. sekiz yıl sekiz yıl üst üste Dışişleri Bakanlığı yapan, yani hükümet değişiyor, başka hükümetler geliyor ama Dışişleri Bakanı'nı ellemiyorlar. Çünkü hazır yani bir düzen kurulmuş. Zaten gelen de aynı şeyi yapacak. Çünkü bu karşılıklı ülkeler arasındaki anlaşmalara uyum sağlamak durumunda bu anlaşmalarda bir virgülün yeri değiştiği anda bile e, belirli farklılıklar oluyor. Onun için öyle kelimelerin, yani bir ki eki, ve eki, yani çok küçük bir değişiklikler ülkelerin arasında büyük sorunlara sebep e, olabildiği için bundan dolayı da tecrübeli Dışişleri Bakanlığı'na e, bakanları tercih edilir. Yani bunun için bu Dışişleri Bakanları çok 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 önemlidir bir ülke için. Diğerleri önemli değil. E, bir e, Tarım Bakanlığı'na, Bayındırlık Bakanlığı'na sokaktan geçen herhangi bir vatandaşı getirirsen yapabilir. Danışmanları var. Veya İçişleri Bakanlığı'na sokaktan geçen herhangi bir vatandaşı getir, İçişleri Bakanlığı yapabilir. E, eğitime, çünkü bunların danışmanları var. Yani hepsinin danışmanları var. Bürokrat, zaten işi yapanlar bürokratlar. Bakanlar adı bakan. Ba- bakıyorlar yani. Şu anda hepsinin de memurdan bir farkı yok. Bu düzende zaten başkan, bizimki ucube bir başkanlık bile değil. Ne olduğu belli değil de adını öyle koydular, öyle gidiyor. Zaten başkanlık sisteminde sekreterya olarak geçer.
Yani eci, e, sek, mesela burada başkanlık sistemi Secretary of Education, yani e, eğitim sekreterliği diye geçer. Yani bütün e, bakanlıklara sekreterlik denir. Bildiğin sekreterlik diye. Yani adı bakan da e, zaten hiçbir sorumluluğu yok. E, bir soru sorduğun zaman o da gidiyor, e, sorunun cevabını öğrendikten sonra dönüşüm yapıyor. Yani hiçbir tanesi sorulan soruya cevap verme e, pozisyonunda değil. Onun için bu monşerlere değineyim dedim. Yani aşağılanan, yani o vaziyetteki monşerler hani kokteyllere gidiyor. Tabii ki gidecek. Tabii ki ilişkiler açısından büyükelçilikler her yıl resepsiyon veriliyor. Gidecek tabii ilişkiler. Yani birbirlerinle o büyükelçilerin kendi aralarında ilişkiler olacak. Yani bunda yadırganacak bir şey yok. Şimdi birçok büyükelçilikte abuk subuk insanlar, o makara tukara diyen, yani Kur'an'la, Kur'an'ın ayetiyle, suresiyle dalga geçen insanlar bir yerlerde e, büyükelçilik. Yani o, o, o insanın yapacağı büyükelçilikten ne olur yani vatana? E, orada da kendi çıkarları doğrultusunda ilişkilerini devam ettiriyordur. Bu, bu değineyim dedim ben bu büyükelçiliklere, e, monşerlere, Dışişleri Bakanlığı'na. Bu e, iki bin yılından önce üçlü koalisyon var. Aklımda kaldığı kadarıyla, yani benim söylediklerim birebir şeyler değil. Ne kaldıysa aklımda onu söylemeye çalışıyorum. E, üçlü koalisyon vardı. E, D S P, ANAP, M H P arasında. E, şimdi koalisyonları kötülerler, tamam mı? Aslında doğru yönetim şekli koalisyondur. İtalya'da on altı tane parti koalisyonla yıllarca İtalya'yı yönettiler. on altı tane parti. Koalisyonlar farklı, farklı, e, fikirlere sahip insanları temsil ettikleri için bunların bir arada, bir araya gelerek ülke yönetmeleri daha doğrudur. Yani ortak fikirle yönetilen ülke e, daha doğru kararlar verir. Yani gayet güzel de e, yasalar çıkmıştı iki bin yılından önce. E, bundan dolayı da şu anda mesela kaç tane parti gör, görünen ANAP'la M H P görünen, onun yan destekçisi partiler de var. Yani dört beş tane parti koalisyonda ama adı koalisyon olmamış oluyor. Ne olacak? Halka ne versen yer halk. Halk alışkın. Eskiden beri alışkın yani ne söylersen onu şey yapar. E, kabullenir yani. Bundan dolayı da koalisyonlarla ülke yönetmek daha doğrudur. Bu normal e, vatandaşların e, katılımı demektir yani. Büyük bir kitle ülke yönetiminde e, eğer gerçekten vatanlarını seviyorlarsa e, kolaydır o zaman. Zaten mantık da o şekilde hareket etmeyi gerektirir. Ee, İsmail Cem'di Dış, Dışişleri Bakanı. İsmail Cem gerçekten örnek bir örnek bir insandır. Örnek bir vatansever bir insandı. Sümer Bank'ı Sümer Bank yapan İsmail Cem'di bürokrat olarak. Sonra onun dürüstlüğü işte Dışişleri Bakanı oldu. Dışişleri Bakanı olunca bizim hep Yunanistan'la sorunlarımız yani hep böyle e, işte sürtüşmeli, işte savaş çıktı çıkıyor. Hiçbir zaman öyle bir şey olmaz da. Hep böyle politikacılar insanları korkutsunlar diye sürekli olarak böyle işte sanki bir şey oluverecekmiş gibi Yunanistan'la aramızda. E, aklımda kaldığı kadarıyla İsmail Cem Dışişleri Bakanı iken Yunanistan ve Romanya ile Dışişleri Bakanlarıyla öyle hatırlıyorum. Sabah kahvaltısını Romanya'da, öğle yemeğini Yunanistan'da, akşam yemeğini Türkiye'de yiyerek dünyaya örnek bir mesaj verdiler. Ne kadar güzel yani e, dostluklar, ülkeler arasındaki dostluklar. Aklımda, aklıma geldi şimdi. E, baktım ben onun gazete küpürlerini bulamadım. Aklımda öyle bir Romanya yerine başka bir ülke olabilir ama hatırlıyorum sabah, öğlen, akşam yemekleri üç değişik ülkede olmuştu. Ne kadar güzel. Yani e, ülkelerin komşularıyla ilişkilerinin düzgün olması kadar güzel e, bir durum olamaz. Komşuluk ilişkileri bunu Kendimizi, kendi yaşamımıza indirgersek, eğer komşumuz olan, yani evimizde yaşadığımız evde komşumuz olan kişiyle eğer aramız iyi ise günümüzde düzgün geçiyor. Eğer komşumuzla aramız işte iyi sevmiyorsak birbirimizi, e, içeriye girerken dışarıya çıkarken hep başımızı öbür tarafa çevirip o süre zarfında da sinirleniyor insan. Yani sevmiyor ya, mecburen komşunun neticesinde. Bir de bunu ülkeler bazında düşünürse, ilişkiler bazında, çünkü bir de ticaret, yani komşuluk ilişkilerinden e, ticaretle ilgili satmak zorunda ol, olduğun, yani sat, zorunda derken e, bir şey üretiyorsan bir yerlere satıp ondan gelir elde edeceksin, yani ülke için katma değer elde edeceksin. Alırken veya satarken, çünkü en iyi doğru alışveriş, ticaret komşusuyla, insanın ve ülkelerin komşusuyla olan ticarettir. Neden? Nakliye ve süre. Bir sorun olunca anında çözersin. Neden? Bir adım ötesi. Yani anında bir aksilik oldu, anında çözülür. İhracat yapıyorsun, bir saat sonra <laughs> tırlar öbür tarafa gitmiş veya bir şey alıyorsun. Aynı gün sana e, ithal ettiğin ürün geliyor. Yani sorunların çözülmesi, nakliyenin düşüklüğü, zamanın kısalması, bunlar önemli faktörler komşuluk ilişkilerinde. Ve İsmail Cem'in böyle bir Türkiye'ye bir dünyaya örnek davranışı olmuştu. Tabii diğer e, ülkelerin Dışişleri Bakanlıkları, bakanlarıyla da ilgili. E, bunu dedim, aklıma geldi söyleyeyim dedim. Yani bu dışişleri ilişkilerinde büyükelçiliklerin monşer diye küçümsenmesi durumunda. Bir de e, <laughs> Profesör Doktor Emre Kongar on sekiz dakika e, yorumcusu. Her gün ilgiyle izliyorum. E, bir haftadan beri evden katılıyor on sekiz dakikaya. Arka planında benim e, benimki gibi hediyelik eşyaları koymuş. <laughs> Çok hoşuma gitti. E, çünkü genelde arka plana işte bayrak koyuyorlar, Atatürk koyuyorlar.
E, ondan sonra keşke yani o şeyi gerçekten de birebir birebir e, o Atatürk'ü bayrağı birebir savunsa, yani Atatürk'ün ilkelerini, Atatürk deyince resim değil, ilke, ilke, yaşam tarzı ve de uygulasalar, e, işte bayrakta da aynı konuda hassasiyetlerini gösterseler, arka planda o ama tabii herkes için söylemiyorum, bazıları gerçekten de e, yani hakkını veriyorlar. Ama herkes için söylemiyorum. Çünkü tanıyorum ben o insanları. E, genelde de kütüphane oluyor arka planda. Yani bak ben ne kadar bilgiliyim, donanımlıyım diye. Pek böyle arka planda hediyelik, yani gidilen e, yerlerden böyle küçük küçük hediyelik e, objeler görmedim. Emre Kongar, Sayın Emre Kongar e, hocam arkasında, hocanın, Emre Kongar hocanın arkasında böyle hediyelik eşyaları görünce çok hoşuma gitti. <laughs> Onu da söyleyeyim dedim.